Ey şimdi köyünden pek çok uzakta. Ey şimdi bir yığın kara toprakta. Uyanmaz uykuya dalan dadaşlar. Şehitlik şanını alan dadaşlar. Dadaş dediğin çelik bir yaydır, germeye gelmez. Kirpikleri mızraktır, atmaya gelmez. Yüreği mangaldır, yakmaya gelmez. Dadaşların yaptığı yiğitliktir, tarihe sığmaz. Soyumuz Fatih Yavuz neslidir. Yiğit bizim benliğimizdir. Er meydanında göğüs geren yiğit kişiyiz. Akıncı Bey'i, Malkoç Bey'iyiz. Kol kol gezeriz Herekol'da, Çaçi'de. Sırt sırta savaşmak şereftir dadaşlara. Benliğimiz gururdur Türk'ün dilinde. Hiçbir güç yetmedi, yetmeyecek dadaşları yenmeye. Bir can borcumuz vardı, onu da bağışladık bu cennet vatana.